Aşağıdan yol var oraya.
Sen kendi şey, benim gözlüğü de getir, Hasan'ın gözlüğünü de getir.
Ve biraz zor oldu bizim için ama yavaş yavaş düşe düşe öğreniyoruz tekrarlayarak.
Düşe düşe, <laughs> kalka düşe.
İlk defa mı kayak yapıyorsun?
Yani çok güzel. İstanbul.
Hı hı. Nasıl buldunuz Uludağ?
Yani evet, ilk defa, ilk deneyimimiz.
Evet.
Gayet de neşeli, güzel yani. Herkese tavsiye ederiz.
Eğlenceli geçiyor. Bizim ilk gelişimiz ama hani devamı olacağı bir tatil. Güzel yani, herkese tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Bugün hafta içi biraz
Sakin.
kalabalık değil, sakin.
Hafta içi olması bizim için daha iyi.
Evet, sakin. Sakin daha iyi, kayarken daha zor oluyor. <laughs> Çarpan çarpana.
Nasıl Uludağ, nasıl buldunuz?
Güzel, soğuk.
Hı hı. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyorum.
Hı hı. Kayak yapmayı biliyor muydunuz?
Yok, daha yeni geldim, ilk defa öğreniyorum. <laughs>
Peki zor mu, biraz anlatır mısınız?
Yeni yaptığım için zor ama alışacağım inşallah. Bugün öğrenirim inşallah.
Uludağ bugün hafta içi biraz sakin. Ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Güzel, sakin olması, kalabalık olsaydı iyi olmazdı. <laughs>
Teşekkür ederim.
Biz İstanbul'dan geliyoruz ya. Yok, daha ilk oluyor işte. Biraz da şimdi kayak öğrenmeye çalışıyoruz. İşte deneyimliyoruz.
Nasıl buldun Uludağ?
Güzel. Sevdim, çok değişik bir ortam var. Zaten İstanbul'da kar göremedik diye geldik buralara ya.
Hı hı. Daha sonra gelmeyi düşünür müsün?
Tabii ki de. İlk oldu bu.
Hı hı.
Şimdi biraz deneyimleyip ikinci geldiğimizde daha eğlenceli, daha şey yapmayı planlıyoruz yani.
Ben de çok güzel buldum. Yani dediği gibi İstanbul'da kesinlikle kar olmadığı için geldik zaten. Güzel bir deneyim oldu. Bence daha deneyimleyemedik ama yani bir daha kesinlikle geliriz diye düşünüyorum.
Bugün hafta içi aslında biraz da buralar sakin. Siz bilmezsiniz belki ama hafta sonu daha yoğun oluyor.
Evet, doğrudur. Hı hı.
Bu sakinlik sizin için avantaj mı?
Evet, bence avantaj yani en azından biz hiç bilmediğimiz için en azından öğrenmemiz açısından da daha iyi olmuştur diye düşünüyorum.
Kendiniz mi öğrenmeye çalışıyorsunuz?
Evet, şu an kendimiz öğrenmeye çalışıyoruz.